Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni aldığım yazmalarımı desenleriyle, markalarıyla hepsini tek tek tanıtmaya, göstermeye çalışacağım. Bu videoda inşallah sizlere yararlı bir video olur. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz, abone olup zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok sevinirim. Evet, hemen yazmalarımın tanıtımına geçebiliriz. Evet, öncelikle bu yazmamla başlamak istiyorum. Yine severek, beğenerek almış olduğum yazmalarımı sizlere açıp göstereceğim arkadaşlar. İnternet üzerinden sipariş verdim. Şöyle desenlerini internette tek tek açık bir şekilde desenlerini görüp alabilirsiniz. Tuhafiyelerde bu şansımız yok biliyorsunuz. Tuhafiyelerde hepsi üst üste katlı bir şekilde tek tek açıp bakmanız gerekiyor. Ama internetlerde şöyle açık bir şekilde hepsi desenleriyle, görüntüsüyle görüp alabiliyoruz arkadaşlar. İnternette nasıl görüyorsak o şekilde bizlere geliyor. Yalnızca güvendiğiniz siteler olması gerekiyor. Evet, bu yazmam bu şekilde arkadaşlar. Bu yazmalarımı hepsini sizler için her gün video yapıp paylaşmak için aldım. Markası gördüğünüz üzere Reyyan İpek. Dediğim gibi her gün sizler için değişik değişik modeller yapıp aktif bir şekilde kanalımda paylaşacağım. Lütfen ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyoruz. Hemen diğer yazmama geçeyim. Evet, diğer yazmamız da bu şekilde arkadaşlar. Ana rengi siyah. Şöyle sizler için açıp göstereyim. Yine kapalı tonları sevenler için çok ideal ve güzel desenli bir yazma. Bu yazmalara uygun modelleri de arkadaşlar, eğer bu yazmaya bu model uygun gidiyor diyorsanız Instagram'da İğne Aşkım, İğne Aşkım e, sayfama da modelleri gönderebilirsiniz. Oraya da istediğiniz modelleri tek tek bu yazmalara geçirebilirim. Sizlerin beğendiğiniz, sizlerin beğendiği modelleri yapmak benim hoşuma gider. Evet, hemen bunun da sizlere markasını göstereyim. Yine markası Reyyan İpek.
Hemen diğer yazmamıza geçelim. Yine böyle güzel bir yazmam var arkadaşlar. Desenlerini çok severek, beğenerek aldığım yazmalarım. Şöyle yaprak desenli. Hemen sizlere açıp gösteriyorum. Bu şekilde çok güzel desenli bir yazmam. Şöyle tek tek hepsini model bırakarak sizler için yepyeni modeller yapıp paylaşacağım kanalımda. Dediğim gibi aktif bir şekilde. Markası da Reyyan arkadaşlar. Şöyle ters tuttum. Evet, markası da Reyyan İpek. Diğer yazmamıza geçelim. Şöyle yine ana rengi beyaz. Çok tatlı, çok güzel bir yazmam var. Bunu da şöyle açıp göstereyim sizlere. Desenleri bu şekilde arkadaşlar. Açık ton sevenler için çok ideal. Çok güzel bir yazma. Evet, diğer yazmamıza geçelim. Evet, yine böyle lila renginde çok güzel bir yazmam var. Şöyle açıp sizlere göstereyim. Yazmalara doyamıyorum arkadaşlar. Gerçekten sayısız bir şekilde kendim için de yaptım tek tek. İnşallah sizler de benim kadar sever ve modellerimi benimle beraber denersiniz. Dediğim gibi bu yazmalarımı tek tek model geçirip kanalımda paylaşacağım. Lütfen takipte kalın. Şöyle bunun da markasını şöyle genelde Reyyan İpek aldım. Bu şekilde. Evet, diğer yazmamızın tanıtımına geçelim. Evet, yine böyle çok güzel, çok tatlı bir yazmam var. Pudra pembesi. Şöyle kamerada farklı gözükebilir. Hemen açıp göstereyim. Desenleri bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kenarlarında göstereyim. Gördüğünüz üzere markası Reyyan.
Evet, şöyle köşelerinde göstereyim. Hemen diğer yazmamıza geçelim. Yine çok tatlı, çok güzel desenli bir yazmam var. Bunların hepsini modellerini bitirdiğim zaman yine toplu bir şekilde yazmalarımın videolarına sizlere yapıp bütün yazmalarımın bitmiş halini yine video şeklinde sizlere sunacağım inşallah. Şöyle hemen diğer tarafını da göstereyim. Yazmamı tamamen açıp göstermek istiyorum. Bu desenleri, farklı desenleri hepsini tek tek güvendiğiniz yazma sitelerinden, internet sitelerinden bulup alabilirsiniz. Tabi tuhafiyelerde de mevcut. Tuhafiyelerde internette olduğu kadar seçenekler mevcut değil arkadaşlar. Bilginiz üzere. Şöyle markasını bulup hemen göstereyim sizlere. Yine Reyyan İpek. Reyyan ve Cenk yazmaları genelde tercih etmenizi öneririm arkadaşlar. Çünkü Reyyanlar ve Cenkler en çok e, tutulan markalar ve tüylenme yapmazlar. Hemen diğer yazmama geçeyim. Evet, diğer yazmam da bu şekilde. Şöyle kat kat açıp sonrasında tamamını açıp göstereyim. Yine çok çok tatlı, çok güzel renkleriyle şöyle köşe kısmı da bu şekilde belimize sarkan köşe kısmı bu şekilde güllerle süslenmiş. Evet, lütfen dediğim gibi desteklerinizi esirgemeyin. Örgüm Aşkım kanalıma da İğne Aşkım'ın ana sayfasını tıklarsanız ulaşabilirsiniz. Her gün sizler için yepyeni örgü modelleri yapıp paylaşıyorum orada da. Kanallarım tamamen ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde eğitici videolar sizlere yapıp paylaşmaya çalışıyorum. Bu yazmamın markası Cenk arkadaşlar. Desenini beğendiğim için Cenk, şu ters tarafı, şu düz tarafı Cenk marka aldım. Diğer yazmamıza geçelim. Bir diğer yazmam da bu şekilde. Şöyle pudra pembesi ana rengi. Bu şekilde desenleriyle yine göz kamaştırıyor.
İnşallah zevklerimiz uyuşuyordur arkadaşlar. Tabi zevkler ve renkler tartışılmaz. Farklı zevkleri de olan arkadaşlarımız vardır. Beğenmeyecek olan arkadaşlar da vardır tabi. Şöyle yine markası Reyyan. Evet, diğer yazmamıza geçelim. Yine böyle çok güzel bir yazmam var. Aynı desenin siyahını da başta göstermiştim arkadaşlar. Bu mavi olanı, o siyah olanı ana rengi. Şöyle yine açıp göstereyim. Evet, yazmamızın desenleri bu şekilde. Markasını bulup göstereceğim size. Yine Reyyan İpek, bir tane Cenk, geri kalanları hepsi Reyyan. Evet, diğer yazmamıza geçelim. Son olarak bu yazmam var. Krem renginde. Çok güzel desenleriyle beğenerek, severek almış olduğum son yazmam. Şöyle sizlere tamamen açıp göstereyim. Şöyle kırmızı renklerle çok güzel bir görüntüsü var. Hemen sizlere bunun da markasını bulup göstereceğim. Markası Reyyan İpek tekrar. Evet, son yazmamız da bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi hepsini tek tek değişik değişik modellerle yapıp sizler için kanalımda paylaşacağım. Video halinde, eğitici videolar halinde iğne oyasına yeni başlayanlar bile en zor modellerimi eğitici bir şekilde izleyip yapabilirler. Çünkü aşama aşama zürafasından, kirpiğinden, sık iğnesinden hepsini tek tek aşama aşama sizler için yapıp anlatıp paylaşıyorum arkadaşlar. Öğrenmemek mümkün değil. Şöyle en basit modelleri de yeni başlayanlar için yapıp paylaşıyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.